Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Part yirmi dokuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böğürtlen sepetini bulduk. Sütümüzü sağdık. Evet, şimdilik her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Evet abi. Ha, tamam abi, tamam. Bunu biliyoruz. Şölen gerçekleşecekmiş. O ağaçlarımız da olmuş. Temiz. Evet abi. Oo, oo, hepsi büyük yumurta vermiş. Ha, vay maşallah yavrum benim. Yavrularım benim be. Evet abi. Şimdi biri de altın vermiş. Güzel. Sizi seviyorum be bebişlerim. Hemen size bir yemeğimizi de vereyim size. Yemeğinizi vereyim. Bu arada kışa girmeden bayağı bir yemek alacağım oradan. Kışta çok pahalı çünkü yemekler. O yüzden sıkıntı. Hemen şuradan yemeği bir koyalım şuraya. Evet abi, şimdi şu reçeli de koy. Şimdi bebişimize bir süt sağıyor mu acaba? Bir bakalım. Bir tane daha inek vereceğim. Alacağım yani. Vereceğim nedir ya? Bayağı bir süt ve şey yapalım. Evet abi. Tamam. Peynir. Şuradan süt. Peynir var mıydı abi orada? Yok. Ama abi. Zanaat odasında var mıydı? Ee, yok. Tamam. Çam katranı. Tamam. Çam katranı. Tamam abi. Tamam. Ah, hatırladım onu. Abi katran yapmak için ne lazımdı? İki bakır, kırk odun. Tamam. Çam ağacı var mıydı hiç buralarda? Var. Tamam. Bir tane de çam ağacı varmış. Şimdi şuradan şunu alalım. Bebişim seni de şuraya atabilirsem seni de atayım. Şimdi şuradan da iki tane de yapalım. Şundan. Birini çam ağacımıza asalım. Şimdi bir tanesi neydi asılı? Bunda asılı. O zaman şunu asacağız bunda. Tamamdır. Bebişim senin de suyunu koyayım şuraya. Sonra seni de sulayayım. Hayvan gibi sulayacağız arkadaşlar buraları artık. Yani benim tarım sistemi olmuyor. Yani yerleştirilmiyormuş bu toprağa. O cidden kalbimi kırdı yani.
Neyse artık sıkıntı değil. Olmadı. Başka bir şekilde halletmeye çalışırız. Ya buluruz bir çözümünü. Herhalde buluruz yani. Ben bir internetten bakacağım. Ya var mıymış yok muymuş çözümü diye. Ondan sonra size de haber veririm zaten. Yani bunu izlemeniz tabii. Buraları kesebilirim yakın zamanda. Hani bu şeyleri görmeyin diye. Çünkü çok büyüyecek şeyimiz. Yani galiba kış gelince zaten şey yapmayacağımız için, ekin yapmayacağımız için o zaman burayı komple bir tekrar baştan yaparım. Bebişim oradan bir çıksan diyorum ha. Abi şu çık ya, çık işte. Allah geliyor benim önümde duruyor Dumbo gibi. Ya şuraları da yap. Tamam şurayı yap canım. Böğürtlenimiz dolmuş mis gibi. Ha, kızılcıkmış pardon. Niye ben buna böğürtlen dedim? Allah Allah. Garip. Harbiden garip yani. Niye böğürtlen dediysem. Halbuki kızılcık yani. Şunları da alalım şuradan. Abi tırpanımız var. Niye uğraşıyoruz? Aha. Aha. Helal olsun be koçum. Allah senin cezanı. Allah'tan kırmıyor ha. Burayı yaptık. E, yaptık mı burayı ya? Yok yapmamışız, tamam. Full otomatik bir sistem yapmayı düşünüyordum ama maalesef buraya olmuyormuş ya ondan. Yani cidden üzdü o. Cidden beni çok üzdü yani. Tamam seni de şuraya, şuraya dökelim. Tamam, seni de şöyle dök. Oraya nasıl gelmemiş o ya? Garip. Bunların hepsi sulanmış gibi ama. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir mayonezlerimize bakalım. Peynir de hızlı mı oluyor acaba? Bir bakayım peynir nasıl? Hızlı mı yavaş mı? Hı, hızlıymış tamam. Günde bir kere sağabiliyoruz. Gel bunlar büyük ihtimal. Evet abi tamam.
Şimdi ha, peyniri de at, şunu da at. Şunu da at. Ha dur, kızılcığı alalım ya. Dur birazını ayırayım. Ondan da marmelat yaparız. Evet abi şu kadın, hadi altı tane kalsın bizde. Ha, dursun. Abi şimdi. Evet tamam. Başka bir şeye gerek yok. Atalım abi şunu. Şimdi devam edelim yolumuza. Bakalım ne yapsak ne yapsak. Bugün salı. Daha şunu topla. Bunları da topla. Biraz toplayıcı kasalım bununla. Çünkü bayağı gerekli olacak toplayıcılık. Evet abi burada bir şey yok. Tamam. Şimdi kasabaya gidelim. Clint'i bebeğimizi bir görelim. Bir jelot işletelim şuradan. Tabii işlet. Al işte kil çıkıyor ya. O güzel bakır taşı. Bu vardı zaten. Demir. Aa, hiç yararlı bir şey vermeyeceğim sen bana ya. Hiç mi yani? Hiç yok mu yani? Yararlı bir şeyin yok mu hiç? Evet abi şimdi şuradan girelim. Ay, al işte hepsini almayayım. Tuh! Senin ben alacağım paraya tüküreyim. Şurayı karıştıralım. Evet Abigail'ı görürsek Abigail'a. Aha Leia bebeğim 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 koş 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 koş. Tamam abi. Benim bebeğim sen ne yapıyorsun? Sana da şundan verelim. Tamam. O siktir et onu. Evet. Sizde ne var? Amatör yüz kemik payı ya bir iki tane. Hayatın tek atıyor. Öyle iyi mi canavar kesse ki nasılsa. Abi onu alabilirim aslında da. Yani yirmi canavar. yirmi canavar. Tamam kabul ettik. Hadi bakalım. Yarasaymış ya. Yani yirmi canavar diyorsun. Ya elli, elli canavar diyorsun. Sonra yarasa çıkıyor. Yani biraz şerefsizlik değil mi abi bu? Yani şerefsizlik değil mi ya? Oha. Yolcu dingolar buradaymış. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Şu tipe bir bak ya. Sucuk, sucuk su oldum. Allah'ım Allah'ım şakalara gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Sucuk su oldum. Iy. Abi git uzak dur benden Allah aşkına. Yürü git yürü git. Hiç hiç hiç, hiç bulaşma bana. Sucuk su oldum ne ya abi Allah aşkına ya. Sucuk su oldum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim sucuk su oldum. Ay. Ulan neyse madene gidelim bari diyeceğim de.
Şş, maden gerçi canavar kesmedi. Aha bebişim, burada ne işin var senin? Şunu bir vereyim sana. Evet maalesef ya. Hemen dört oldu arkadaşlar. Amze, o amzitten verin yani. Bolca mis gibi. Ha, beşten başlayalım abi o zaman. Ama gerçi yarasalar kaçta çıkıyordu? Unuttum ben ya. Evet. Üf yavrum benim be. Ama hepsinden birer tane çıkmaya da iyiydi yani. Evet abi. Evet kır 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 kır. Abi yarasalar galiba on beşten sonra çıkıyordu. Tamam on beşe gidelim ya. Direkt hiç uğraşmayalım yani. Ayrıl abi. Yani otuza, en azından otuza gidelim. Ha, burada en kötü yermiş. Hadi o zaman elli. Burada yarasa çıkıyor olması lazım. Evet dediğim an yarasa sürüsüyle başa çıkacağız şimdi hadi. Come on bitch. Come on. Hoppa tek. Hoppa tek. Gel abi. Gel gel gel. Aa, tek yemedin. Vay koçum benim. Gel abi sen de. Aa, tek yemedi. Hep böyle olsa keşke de görevi bitirsek hemen. Abi daha fazla gelemez misiniz ya? Gel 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 sen de gel. Gel abi gel. Gel ve bitti. Neyse sıkıntı değil o kadar ya. Yukarı bir bakayım mı? Şu lazım. Kuars lazım abi. Evet aşağı inelim. Aha bir tane daha mı? Ey, maşallah. Görev var ya. Mis, mis, güzel. sekiz tane avlamışız bile. elli tane nasıl avlayacağız bilmiyorum ama. Gel gel gel. Yarası kanadı da lazım pil için. Niye lazım bilmiyorum ama. Pil yapmaya yarasa kanatı lazım yani arkadaşlar. Çok garip bir şey ama güzel. Şimdi iyi bir şey topladık yani. Gel abi gel. Hiç affetmem yani. Ha, yüz tane falan gelin yani siz. Hiç hiç sıkıntı değil benim için. Kaç oldu? on altı iyi. Bir kez daha gelir mi öyle bir şey? Gelir mi gelmez mi bilmem ama. Ha yarasa.
Daha bir tane daha gelir misin be? Gelmez misin, gelir misin, gelmez misin, gelir misin? Neyse şunları öldürelim. Aha. Abi çok iyi. Çok iyi. Mis, mis, mis. Gelin abi gel. Affetmem. Affetmem, kırarım hepinizi. Affetmem, kırarım hepinizi. Gel abi, seni de affetmem. Nasıl vurabildin? Çok şaşıyorum yani bazen. Evet, tek atamıyoruz ama iki vuruyoruz en azından. Dur, gelin abi, gelin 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 gelin. Gel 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 gel, korkma gel gel, ısırmayacağım, korkma. Abi evet, aşağı inelim. Ey maşallah yavrum benim be. Allah'tan çok vurmuyorsunuz ha. Cidden sıkıntıydınız. Neyse şunu yiyelim. Funduk yiyelim, funduk. Aa, yarasalar bak, yarasalar yavrum benim be. Öyle abi biraz canavar keselim ya artık. Şurada da silver'ı gördün mü? Kaçırma. Demir pardon. Iron. Ben bunu niye silver diyorsam. Abi ama şu efektten nefret ediyorum. Siz ölün yani. Allah rızası için ölün yani. Evet, gecede karan gecede karanlık oluyor ya. Müthiş. Gecede karanlık oluyor. Çok iyi ya. Gecede karanlık oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir laf ya. Gecede karanlık oluyor. <laughs> Gecede karanlık oluyor. Evet, kusura bakmayın, bir alt tab mevzusu oldu. Neyse ya, aman almaya gerek yok onda. Evet, evet. Şuradan biraz taş kasalım ya. Taşımız çok az. Evet, biraz taş lazım. Tabii çıkma ama çıkması lazımdı ya. Ama madenden ayrıl. Otobüs durağı. Evet. Bayağı kararmış evimiz. Evet, şimdi üstümüzde bayağı atacak şey var. O yüzden şimdi bir şimdi sen bir git, sen bir git, sen bir git. Tamam, sana gerek yok. Tamam abi.
Yarasa kanatları dursun. Dursun şu da. Dursun şu da dursun. Şu da dursun. Şundan bir tane alalım da büyücüye gidelim verelim. En azından arkadaşlığımız artsın. Evet abi tamam. Yarınki hava durumu nasıl? Ah, yağmur yağacak. Oh be, müthiş. Çok iyi. Tamamdır. Peynir kaç veriyor ya? iki yüz otuz. Uf. Yavrum benim. İyi, bayağı iyi yani. Bayağı iyi yani. Temiz yani. Sos kraliçesi. Lahana salatası. Aa, çok severim. Evet. Şimdi bebişler. Sizde olan biten bir şey var mı aşağıda? Yok. Şimdi bebişim seni bir sağalım. Tamam. Sevelim. Şuradan da bay peynirimizi yaptıralım. Evet, tamam bebişim sen takıl. Sana bir kardeş alacağım şimdi. Gidelim abi şuraya. Ay yanlış yer. Şimdi şu yemden ver bana. Şu yemden bebişim izin verirsen. Bebişlerim bir izin verin. Ay, ay, koy abi bunu da buraya. Hepsini sevdim mi ben? Da abi çık. Bebişim tamam. Tamam tamam. Ay yemeklerini vermeyi unutuyordum az kalsın. Tamamdır. Abi silomuz ne kadar dolu? Ki. Ha değil mi? Şunla tırpanla bütün otları temizleyelim. Böyle biraz. Heh, tamam. Evet abi iyi, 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 iyi. İyi, iyi, bayağı şey geldi. Evet abi hepsini şey yapmayalım da yeniden çıksın. Öyle öyle yapalım yani şuraları falan yapalım mesela. Sonra bekleyelim. Tamam şimdi. Evet kereste lazım. Şunları kıracağız artık. Evet, sürekli bunları keseceğiz abi. Çünkü lazım. Lazım yani cidden. Bayağı kereste lazım olacak. Evet abi şimdi.
Tamam, bir madene gidelim. Şeyimizi yapalım, görevimizi bitirelim de. Kaç kaldı abi? Otu- <laughs> Abi otuz bir yarası öldürmüşüz ya. Nasıl bir şeydir, cenabetliktir. Öyle bir şey görmedim ya. Ay billahi.
I.
Kafa basmıyor. Tabii sizler de olun da. Bitireyim o yığını da. Şimdi bebişim. Sana şunu şunu. Sen de dur hadi. O üç tane kırmızı olmuş. F beş iyi. Lan olmuş mis gibi. Evet şimdi. Bebişim seni atıyoruz. Seni atıyoruz. Tamam. Bebişim seni de atıyoruz. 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 Ha, dur seni yanlış yere attık. Seni şuraya atıyoruz abi. Tamam. Kili de şuraya attık mı tamamdır. Haydi madene gidelim madene. Haydi madene gidelim madene. Al abi fındığı da. Fındık. Fındık benim köpeğimin ismidir. Fındık. Abi sen. Hayret bebişim bak. Hayretleri hiç sevmem. Zaten kulaklığımı kırdınız. O yüzden sizden nefret ediyorum. Evet abi şuradan az taş kasalım. Bebişlerim taş. Taş lazım. O taş alınacak. Bir yarasa sesi duydum ama. Evet her türlü tek yersin benden öyle. Dumbo gibi. Heh. Ne abi şuradan. Evet. Tamam. Geçti bulduk da yarasa marasa var mı acaba? Yarasa yoksa. Ah çıktı tamam. Gel bebişim pat küt. Evet. Şimdi sen şurayı kır. Aa, altın çıktı. Abi bir yarasa sesi daha duydum da. Nereden gelir, nasıl gelir bilmem. Bir yarasa sesi duydum ama hemen çat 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 çat. Oo, yüz elli sekiz mis gibi. Bir tane daha yarasa sesi duydum abi. Affetmem öldürürüm abi. Nerede? Gel. İki tane daha yarasa sesi duydum. Gel abi. Ama çok artmışlar bu arada. Görevi aldık diye mi acaba? Hmm, garip. Neyse hadi inelim aşağı. Hiç bu kadar yarasa çıkmaz normalde. Bir şeyler garip gibi ama bilemiyorum.
Yani cidden bu kadar yarasa çıkması yani eğer dediği gibi ise doğru. Oo. Zümrüt mü lan o? Aynen. Mis gibi zümrütümüz de var. Aha sıçtık. O bir de mavi sıçıyor. Abi öl. Yani burayı kılıç olmasaydı zor geçerdik burayı da. Cidden kılıç sayesinde geçiyoruz yani şu an. Ha bir de hepsini öldür ya. Bir de bunları hepsini öldüreceğiz şimdi. Ha bir de dört, dörde çoğalıyor bir de bunlar. Neyse Allah'tan hızlı ölüyorlar da. Niye bu kadar geç ölüyorsun abi sen? Evet. Öl. Öl yani. Please bitch. Please bro. Lütfen. Kış kökü. Abi şimdi kış. Hayvan yanı, zanaat yanı. Kışı biz nasıl bitirdik lan? Zanaat odası, egzotik kış bitkileri. Ha, tamam. Onu koyarız. Şimdi sola gideceğiz. Evet abi gelin. Ya bildiğin slime, slime çiftliği burası. Evet, yine bundan çıktı. Bir tane de Dumbo'nun yarasasından geldi. Şu aşağıdan kim bir tane için. Evet abi sonunda. Evet. Siz de ölün abicim. Ölmezseniz ayıp olur. Yani cidden ayıp olur yani. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Evet. Şimdi şunu da kır. Gün onu. Abi Leyha'nınkini unutmuyor. Leyha. Evet kışmış tamam. Abi yüz on üç tamam. üç gün sonra. Bal kabağı da seviyor bu arada arkadaşlar şey. Abigail. Bal kabağı da götürebilirsiniz yani istiyorsanız. Bayağı da beğeniyor yani. Eğer altın bal kabağı götürürseniz dizinizin önüne çömeliyor yani direkt. Direkt tapıyor size. O derece seviyor yani. Ona dikkatli olun. Mutlaka bir şey tane bir tane şey götürün bal kabağı. Yapıyorsanız eğer, yetiştiriyorsanız bal kabağı giden götürün. Abi kaç kaldı abi? otuz dokuzdayız. Tamam, yaparız onu ya.
Evet, taş lazım ya. Taş, taş, taş. Evet. Ha, bu arada arkadaşlar bir şey daha öğrendim. Şu merdiven madende bir seviye aşağı inmede kullanılır diyor. Bu çok işe yarayacak. Desert'ta falan. Cidden çok üst düzey bir olay. Tabi yüz doksan dokuz şey istiyor. Ebeniz ağlıyor tabi onu kazana kadar. Ama kastıktan sonra her şeyiniz fevkaladenin fevkinde olacak. O derece diyeyim yani size. Biz arkadaşlarla her gün oynuyoruz online. Bayağı ilerledik. İkinci yıldayız şu an. Ve bayağı da zevkli. Atımız falan oldu artık. Bayağı bildiğiniz şehir hayatından uzaklaştık. Üç arkadaş deli gibi çekiyoruz, oynuyoruz. Yani hiçbirimiz de sıkılmadık şu ana kadar. Yani bir giriyoruz iki üç saat. Kahve çekirdeği çıktı ya. Helal olsun. Helal olsun. Cidden helal olsun. Lazımdı. Cidden lazımdı. Ben size o kadar diyeyim yani. Lazımdı abi. Cidden lazımdı o. Evet abi. Heh, şuradan da in. Yarasa çıkmıyoruz uzun zamandır. Dediğim anda da gelmesi büyük bir dümboluktur. Hmm, hmm, hmm. Şunu yiyelim. Gel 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 kodum gel. Abi öleceksin mi bugün? Neyse tamam aha. Aa, şeye geldik iskeletlere. Evet abi. Neyse çıkalım ya. Çok şey oldu. Kötü oldu yani biraz. Yağmur yağması güzel ama. Yarın da yağsa güzel olur. Evet. Bir tane hayvan daha mı alsak? Yoksa almasak mı? Bilemedim. Havucu koy. Baharda ya da yazın ekilir. Biz bahardayız değil mi abi? Şuraya bir ekmeği deneyeyim mi onu? Yok. Turfanda. O da güzel. Turfan. Abi şimdi seni atayım, seni atayım, seni atayım, seni atayım, seni atayım, seni atayım. Seni, seni, ve seni ve seni ve seni. Tamam. Şuradan şunu koyalım. Ha, süt sağmadık değil mi bugün ya? Abi mama yemi bile bitmiş olabilir onun ya. Bakayım. Yemi bile bitmiş olabilir. Şuradan da şunları alalım. Şuradan. Bebişlerim sevdim değil mi?
Tamam. Ay, tamam abi. Yanlışlıkla dokundum. Kusura bakma bebişim. Evet, ineğe gidemedik ya. İneği unuttum ben. İneği hemen gidiyorum abi. Hemen. Koş koş koş. Ha, yok. Tamam abi, sen şuraya yemlerini koyayım da. Unutmayayım seni. Bebişim hadi sen uyu. Ben de şunları satayım. Günü de kapatayım. Evet abi, sat, seni de sat. Tamamdır. Seni de şuraya koy bebişim. Evet, oradan bir iki yüz üç yüz tane alalım diyeceğim ama neyse bir bakalım. Yarınki havaya da bakalım. Evet, soslar kraliçesi. Heh, tamam, pardon. Lahana salatası. Aa, tamam. Yarın da temiz. Evet. Uyumaya gidelim. Evet, iyi para kazanıyoruz yalnız bunlardan. üç dört tane atmışız ha. İyi para kazandık. Evet, cidden güzeldi. Evet arkadaşlar, bu partın da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.